Merhaba sevgili öğrenciler. Erasmus Plus programı nedir? Erasmus Plus programı üniversite okurken öğrencilerimize yurt dışında bir dönem ya da bir yıl eğitim imkanı sunan Avrupa Birliği Öğrenci Değişim Programı'dır. Gaziantep Üniversitesi olarak 2004 yılından itibaren ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora seviyesinde asgari şartları sağlayan bütün öğrencilerimize bu imkanı sunmaktadır. Erasmus Plus programı siz değerli öğrencilerimize Avrupa'nın bütün kapılarını açmaktadır. Erasmus Plus programını hem öğrenim hareketliliği hem staj hareketliliği olarak iki kademede kullanabilirsiniz. Erasmus Plus programı ile hayatınıza artılar katmak için sizleri Gaziantep Üniversitesi Erasmus Ofisi'nde bekliyoruz. Erasmus yaşamları zenginleştirir, ufukları açar.